Selamlar arkadaşlar. Yeni videoda hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında nostalji serimizin 4. bölümü FIFA 10 ile bulunuyoruz. Umarım FIFA 10'da da kaybettiğimiz kupayı geri almayı başarabiliriz. 2010 yılında yapılan Şampiyonlar Ligi finalinde Bayern Münih ile Inter arasında gerçekleşen mücadelede Inter Milito'nun attığı 2 golle kupayı müzesine götürüyor. Biz o yüzden bugün Bayern Münih takımını alacağız. Rakip de bilmiş olduğunuz gibi Inter olacak. Her zaman kaybeden takımı alıp o yılki kaybettiğimiz kupanın intikamını almaya çalışıyoruz. Bunu 2007-2009'da başarmıştık fakat en son 2008'de başaramamıştık. Hemen buradan bir Serie A'ya gelmem gerekiyor. Serie A'da Inter, Eto'o, Zanetti, Schneider, Milito'lu Inter. Evet, yine biz ev sahibi olarak Bayern Münih'teyiz. Rakibimiz de Inter olacak. Hemen buradan kendi taktiğimizi kendimiz ayarlayalım efendim. Evet, görmüş olduğunuz gibi kalecimiz Bat, sağ bekimiz Lam, stoperimiz Van Buyten, Demichelis, sol bekte Pjanic var, değişik. Sağ açık Robben, orta Van Bommel, Schweinsteiger, Timoşçuk, sol açık Ribery, forvette Gomez var, Mario Gomez. Kadromuz çok kötü açıkçası. Veyahut da yanlış dizilmiş diye yorumlayabilirsiniz. Burada bir Olic var. Hamit Altıntop, hiç sevmiyorum Hamit. Yani o kadar nefret ediyorum ki senden. Şu an bu videoyu buna doldurmayacağım. Bu Sosa. Yine Hamit geldi karşıma. Klose. Yılların Klose'si. Hocam ben şimdi burada Timoş'u bir çıkartayım. Şurada bir formasyonu bir değiştireyim. Şu anki formasyon hoşuma gitmedi açıkçası. 4-4-2 4-2-2-2 4-1-2-1-2. Ya şimdi arkadaşlar iki forvet oynayacak. Ama sağ açımda sol açımda çok iyi. Ribery ve Robben'den bahsediyoruz. Hani bu taktik güzel işte. Bu taktiği arıyordum. Evet. Sağ açık Ribery olacak. Robben sol açık. Burada Schweinsteiger oynayabilir. Orta sahada Timoşçuk oynayabilir mi? Timoşçuk oynayabilir. Şu Ribery ile Robben'i değiştirelim mi? Schweinsteiger burada. Van Bommel burada. Kimi koyabiliriz başka? Bence gayet güzel bir taktik oldu. Luca Toni. Aa, Thomas Müller varmış burada. 2010'dan beri var. Luca Toni'yi yedeklere atabiliriz. İyi topçudur. Evet, rakip de Inter. Kalede Julio Cesar. Sağ bekleri Maicon. Stoperlerinde Lucio ve Samuel var. Sol bekleri de Zanetti. Orta sahalarında defansif orta saha olarak Cambiasso. İki merkez orta sahadan birisi Muntari. Diğerini tam okuyamıyorum. Hazır işareti geldiği için. Ama ofansif orta sahaları Wesley Sneijder. Forvetleri de sağ forvet Samuel Eto'o. Sol forvette de Milito var. Milito bilmiş olduğunuz gibi 2 golle Şampiyonlar Ligi kupasını Inter'e getirmişti. Hazırsak başlayalım. Umarım 2010'da da kupayı müzemize götürürüz diyelim.
Evet, müzik sesini kıstım arkadaşlar. Önceki videoda 2009 yılında telif yemişiz niyeyse. 2 dakikalık bir mırıltı vardı orada. Ondan dolayı müziği kıstım. Sesi açsam da bir şey fayda etmeyecek. Sadece benim sesimi duyacaksınız. Şu an kameralarımız Sneijder'ın gol sevincinde. Sneijder tabi o zamanlar fit saçları var. Ribery aynı şekilde o zamanlar Galatasaray'dan mı gelmişti Bayern Münih'e? Evet, ilk geldiği yıllar olması gerekiyor. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi yine formasyonumuz sahaya 3-5-2 olarak yansıdı. Rakip de 4-1-2-1-2 gibi diyebiliriz aslında. Rakip de güçlü. İtalyan devi Inter. Umarım güzel sonuçta buradan intikamımızı alacağız derken hemen şurada birkaç ayar yapmam gerekiyor sanırım. Çünkü kameramız çok kötü. Kamera geldim kameraya. Tele. Yok, böyle oynayabilir miyiz aslında? Oynarız ya. Bakalım bir başlayalım. Evet. Miroslav Klose topu attı. Schweinsteiger. Maçımız başladı. Timoşçuk. Timoşçuk hala burada mı? Evet, almıştım. Van Bommel. Formasyonumuz kötü değil bu arada. Sadece şöyle bir durum var. Biliyorsunuz 2007'den beri seri oynamaya başladım. En kötü grafik kalitesi diyebilirim şu an 2010 için. Ama tuşlar bir tık daha rahat geldi bana. Ama görüntü kalitesi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Görüntü kalitesi çok kötü. Evet. Inter şimdi Muntari ile atağa çıkıyor efendim. Muntari attı Diego Milito. Terse döndü Maicon. Sol kanatta kimse yok benden. Demichelis şimdi gitti. Timoçuk kafayı bulman lazım. Timoçuk yapma. Evet. Evet, sol üstte bu arada güzel bir geri sayım sayacı başladı. Philipp Lahm attı Timoşçuk'a. Timoşçuk attı şimdi. Evet. Van Bommel gidiyor. Van Bommel aldı. Attı pasını Klose. Topu süremedi Van Bommel. Frank Ribery güzel geçti. Attı pasını. Robben çekti. Hocam. Evet. Robben tam etkisiz ayağı. Gerçi sağ ayağıyla vuracaktı ama orada bir for geldi. Topun başında Frank Ribery dakika 12. Gol olursa tadından yenmez. Güçleri göremiyoruz tabi. Buradan sağ ayak vurabilir bence. Ribery şöyle yaparsam tam 90 atma niyetim yok. Gol olsa yeter diyorum. Jules Cesar da açı biraz iyi kapatmış durumda. Ribery vurdu. Ribery geldi. Ribery çok güzel bir gol. Frank Ribery. Maçtaki ilk şutumuz gol oldu. Frank Ribery ile 1-0'lık üstünlüğümüz söz konusu. Evet, o zamanlar Beşiktaş efsanelerinden Mario Gomez de Bayern Münih'te olduğu için güzel bir gol sevinci yaşadılar. Top üst direkten sekerek gol oldu. Bakalım. Çok güzel bir açı veriyor bu arada. Bayağı da güzel gitmiş top. Yani beIN Sport'ta ya cidden bu kadar güzel açı verilmiyor. Sanki baraj bir tık erken zıplamış. Hani baraj düşerken top üstlerinden geçmiş. Ama zaten orada da Cambiasso Zanetti büyük ihtimalle arayı çok fazla açtığı için top güzel bir şekilde ağlarla buluştu. Evet.
1-0'lık üstünlüğümüzü şu anlık aldık. Umarım maç sonuna kadar da bu üstünlüğümüzü arttırarak koruruz ve galip gelerek de kupayı bu sefer Bayern Münih Müzesi'ne götürebiliriz. Maçta bir tık takılma oluyor sanki. Bunun nedeni ben değilim. Oyun çok eski bir oyun. Grafik olarak da biraz kötü aslında ama niye oluyor bilmiyorum. Attı pasını şimdi Klose. Klose gidiyor. Klose. Klose çekti, geçti. Klose iki çalım attı, gol. Miroslav Klose çok güzel bir gol. Evet, Dünya Kupası'nın gelmiş geçmiş en golcü oyuncusu Miroslav Klose farkı 2 yaptı. Burada bir fake verdim. Güzel geçtim. Ardından Cambiasso çok hızlı alamadı, geçti. Ama Julio Cesar da topa müdahale edemeyince 2-0'lık üstünlükle dakika 20'de burada sol ayakla etkisiz bir sus aslında ama dediğim gibi karşı karşıya kalınca da çok fazla şut sertliğine gerek kalmıyor. Evet, Samuel Eto'o ikinci santrayı yaptı şu an. Tek başına solo atıyor. O kadar kolay değil bu işler. Samuel Eto'o bildiğiniz gibi profesyonel seviyede oynuyorum. Artık sanırım 2011'den sonra bir tık daha World Class'a geçerim diye düşünüyorum. Çünkü artık maçlar da kolay olmaya başladı. Çünkü artık tuş kombinasyonu bizim bildiğimiz tuş kombinasyonuna geçiyor ve alışık olduğumuz sistemde oynuyorsunuz. Hani yön duyguları olsun, şut, pas isabetleri olsun. Daha isabetli olunca skoru tabii kaçınılmaz oluyor. Gomez çok iyi vurdu. Yandan dışarı çıktı. 2011'den itibaren umarım World Class oynamaya başlayacağım. Güzel bir şut bu arada. Gerçekten 2010'da olsa bazı detaylar tatlı. Harbiden güzel oluyor. İzlemesi de keyifli. Evet, Muntari top attı. Diego Milito 2010 yılında kupayı Inter'e getirmişti. Kaptırdı şimdi Van Basten. Evet, Arjen Robben. O zamanlar herkesin saçı var. Sneijder. Robben Timoşçuk aldı. Kaptırdı. Orada Wesley Sneijder kaptırdı. Attı şimdi Van Bommel. Orada araya Milito girdi. Milito şu an forvetten daha ziyade orta saha gibi takılıyor. Eto'o topu sürdü, attı. Wesley Sneijder karşı karşıya. Wesley Sneijder kaleci Bat. Topu çok güzel şekilde çıkardı. Görmüş olduğunuz gibi tek el. Skoru 2-0'da tuttu. Demichelis attı şimdi. Hayır, çok iyi geldiler. Eto'o. Kaleci Bat yine çıkardı. Çok iyi bir kurtarış. Yine çok güzel bir sağ tekel. Yalnız topu anlayamadan yine kalemde gördüm. Hayır, kafa vuracak büyük ihtimalle, evet. Eto'o attı sanırım. Eto'o attı, 2-1 oldu dakika 31'de. Çünkü top havadayken önüme geçti zaten Eto'o. Önüme geçtiği için de vurmaya tabii ki de daha yakın oyuncu oldu. Maalesef yaptığımız bir bireysel hata diyebiliriz aslında. Skor 2-1'e geldi. Ben de şaşırmıştım. 2-0 yeniyorum, hemen bir gaza geldim. World Class dedim ama büyük ihtimal profesyonel <laughs> devam edebiliriz. Schweinsteiger gidiyor. Attı pasını şimdi güzel bir yere ama hayır. Oradan biraz kötü oldu sanki merkezden köşeye dönmek. Ama Arjen Robben'le maç bitimine kadar bir sola çekip vurmak istiyorum. Bakayım o zamandaki güç overall nasılmış. Kötü pas Schweinsteiger'e gelmedi.
Evet, Schweinsteiger de açıkçası Mihail Ballack gibi genellikle kupa finalinde kaybettiği için onda bir gudubetlik olabilir. Umarım bu gudubetlik bizi yakmaz. Robben topu aldı. Robben topu aldı gidiyor. Hızlı koşma yok tabii oyunda şu anda, atamadım herhalde. Ama shift değil, onu biliyorum. Bastım olmadı. Evet, Milito döndü Eto'ya. Eto sol atmayı seven bir oyuncu. Klose aldı, şimdi topu sürüyor. Klose. O zamanlar Miroslav Klose tabii genç arkadaşlar. 28-29 olabilir. Ribery aldı. Döndü şimdi Klose'ye. Inter atağa çıkıyor. Muntari. Muntari Ganalı mıydı, Senegalli miydi acaba? Evet, çok güzel tek paslar. Klose güzel geçti. Hocam devam ettir. Bir duvar pası var mı? Var be. Klose. Kaleci Julio Cesar açıldı. Aldı topu. Julio Cesar. İlk 20 dakikada kalesinde iki top görünce bir tık moraller bozulmuş olması gerekir. Philipp Lahm. Yanlış yere Eto. Eto güzel çalımlar. Muntari attı şimdi Wesley Sneijder. Wesley Sneijder'ın da top ayağına geldi, bir tedirgin oluyoruz açıkçası. Top iyi kullanılıyor. Evet, ilk yarının skoru 2-1'lik üstünlüğümüzle tamamlanıyor. Evet, dakika 13 Ribery, 18 Klose, 32'de Eto'o'nun golleri. Maç ilk yarıdan üst oldu ama bizim frikik golümüz harikaydı gerçekten. Buradan Ribery'i kutlarım. İlk kullandığım serbest vuruş ve ilk çektiğim şut gol oldu. Evet, top Muntari'de. Burada şeyler de değişiyor tabii. Sol alttaki yazılarda yer değiştirdi. Artık ben sağ tarafta okuyacağım kendime. Schweinsteiger, Miroslav Klose attı Robben'e. Robben gider mi? Robben çekti. Ah, bir geçse belki vurmayı deneyebilirdim. Timoşçuk. Önde baskı yap, al oğlum. Aldık şimdi Schweinsteiger. Kötü pas. Timoşçuk CDM'sin ama şu an ofansif orta saha gibi oynuyorsun açıkçası. Ve orta alanda adamlar bizden daha üstün sayıda. Bu hoşuma gitmedi benim bu durum. Timoşçuk geri gel yavrum. Schweinsteiger attı. Klose. Klose topu sürüyor. Robben bindirecek misin bugün? Robben'in bindirmeye niyeti yok. Hata gelir mi? Gelmedi. Milito. Döndü şimdi Wesley Sneijder kaptırdı Mario Gomez. Timoşçuk niye orada oynuyor? Hala anlamış değilim. Timoşçuk. Nereye atıyorsun ya? Bu kadar kötü oynayamazsın abi. Bu kadar değil yani. Evet, Samuel Eto'o topla döndü. Geçti devam Bite'ını. Şimdi Klose topu tekrar aldı. Klose kimse yok ama ileride. Ne yapacağım bilmiyorum. Attı şimdi Van Bommel'e. Van Bommel topu sürüyor.
Van Bommel topu sürdü, attı şimdi Timoşçuk'a. Timoşçuk dönmedi. Attı şimdi Ribery. Ribery attı Robben'e. Robben vurdu. Top gidiyor. Direkten döndü. Top direğe çarptı. 3 oluyordu. Güzel geldik. Etkili geldik ama olmadı. Demişeliz. Topu çekti şimdi. Attı Van Buyten'ı. Van Buyten. Van Bommel'le bir anlaşmazlık. Timoşçuk. Topu aldı döndü. Timoşçuk bir daha döndü. Nereye döndü? Timoşçuk. Döne döne ne yapıyorsun Timoşçuk? Ribery attı Van Bommel. O da attı şimdi. Miroslav Klose. Ribery, Schweinsteiger. Oyuncular ileride çok fazla kalmaya başladılar. Bu benim taktimle alakalı olabilir. Evet, orada net bir foul var. Savunmayacağım. Evet, Thiago Motta çıkıyor. Bir forvet oyuncusu Mario Balotelli oyuna giriyor. Balotelli de görüyorsunuz 45 numarasıyla büyük ihtimalle Inter'den sonra sanırım Manchester City yapacak o da. Daha sonra büyük ihtimalle Türkiye'ye yol düşecektir. Adana Demir'e gidebilir. Evet, o hayır, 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 bat. Yalnız skor böyleyse kalecimizin büyük bir parça önemi var. Çünkü 3 kere karşı karşıya kaçırdılar diyebiliriz. Demişeriz. Van Bommel attı şimdi, geçmedi. Dakika 75, birazcık daha dayanırsak bu maçı da alırız. Ribery. Hayır be abi, ortaya atıyorum ya. Köşeye dönmeyin artık. Samuel Eto'o. Eto'o kendi kendine takılıyor sola yine. O da gidip bir taç kazandırır takımda ama daha iyi değerlendirebilirdi. Eto'o'dan hızlı hareketler. Hocam ben burada bir Timoşçuk'a çok ayar olmaya başladım. Bir Timoşçuk değişikliği istiyorum açıkçası. Yerine kimseyi de koyamıyoruz. O yüzden Timoşçuk kalmaya devam edecek. Küçük bir heyecan yaşadık sadece. Evet. Wesley Sneijder. Topu attı. Mario Balotelli ilk kez buluştu. Top pas mı oldu? Hayır. Bat. Mario Gomez'e atsan o indirir bence. Hayır. Bu arada orada top Balotelli'ye mi geldi? Kaleye bir şut. Balotelli yine deli dolu. Evet, top bize, sakin olalım abi. Kaçan var mı? Yok kaçan şu an. Demişeriz. Attı şimdi bu da Frank Ribery. Güzel pas olur mu? Güzel pas oldu Robben'e. Değil Klose. Orada Robben nerede? Robben'e attı şimdi. Robben. Çekti. Robben. Robben. Robben şut. Abi inanmıyorum Gomez. İnanmıyorum ya. Güzel de vurmuştu. Öyle öküz gibi bekliyor şeyin kalenin önünde. Acaba zaten offside niye vermedi onu anlamadım. Offside değil miydi? Milito. Güzel pas attı Javier Zanetti'ye. Top inanılmaz bir şekilde sekti. Hızlanması gereken top yavaşladı. Balotelli inanılmaz. 5 dakika önce oyuna girmişti. Bir şut çekti orta sahadan ve Stankovic de yerini değiştirdiler. Anlamadım tam olarak ne olduğunu. Anlayanlar varsa yoruma yazarsa sevinirim arkadaşlar. Nasıl bize yapay zeka anlamadım.
Şu duvar paslarında FIFA... Hayır. Hayır. Demişiriz hayır. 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 İnanamıyorum şu an. Çok basit bir hata. 2-2 Eto attı. 2-2 oldu. Eto attı. 2-2 oldu. Evet. Miroslav Klose kale alanında. Bu Demişiriz ben nasıl... Ya inanılmaz ya. Adama topa kayıyorum. Geri doğru kayıyor. Robben. Maç uzatmalara gitmesin lütfen. Robben geçti bir şekilde. Robben gidiyor. Robben. Abi de kaybederiz şimdi var ya. Yani geldi kafayı yeme. Devam hocam. Eto. Milito. Bas abi Robben. Alırsın illaki. Top kapamadım bugün hiç maçta ya. Onu fark ettim şu an. Klose attı. Robben o da attı. Mario Gomez. Schweinsteiger yine Mario Gomez. Mario Gomez gidiyor. Güya kafa atacaksın ama sen ne oradasın? Mario Gomez. Robben. Timoşçuk. Evet. Maç bitti. Yeni uzatmalara gidiyoruz. 2-0'a geçtiğimiz maçta 2-2'yi Eto ile yakaladık. Son dakikada yediğimiz golle maç 2-2 uzatmalara gitti. Mario Gomez, Klose santra yaptılar. Maç çok tatsız bir yere gitti. Moral de bozuldu şu an. Timoşçuk kapıyor kaptırıyor. Klasik Timoşçuk. Schweinsteiger topu aldı. At topu Robben'e. Robben topu sürüyor. Robben topu iyi sürdü. Ah onu da geçsem şutu çekecektim ama. Mario Gomez, Klose. Klose. Maçta bir golü var. Klose şut. Kaleci Julio Cesar, uzun zamandır şut çekmiyorduk. O da bir antrenmandan çıksın artık. Şu maçı da alalım artık efendim. Orta sahada etkinliğimizi kaybettik. Wesley Sneijder ve Muntari kısmı iyiler. Hayır geçmedi. Bir geçse Klose karşı karşıya kalacaktı. Schweinsteiger'in pasında. Evet. Gomez aldı. Attı pasını Schweinsteiger. Attı pasını Klose'ye. Klose o nasıl bir kontrol ya? Ya inanamıyorum. Maç penaltılara falan gitmesin abi. Diego Milito. Topla döndü. Klose attı pasını Gomez'e. Gomez koşabilecek mi bilmiyorum. Gomez. Gomez gidiyor. Gomez iyi sürdü topu. Robben. Gomez içeri geçer misin yavrum ya? Hocam konu nerede? Gomez bir içeri geç artık. Schweinsteiger baktı Gomez'e. Gomez ön direğe doğru. Çok kötü bir orta. Bayağı ön direk oldu.
Teke tek kaptırdılar. Demichelis. Ribery. Attı Van Bommel. Attı Gomez. Attı Klose'ye. Klose sekti. Olmadı. Hocam taç mı? Taç çıktı hocam sanki. Evet hocam çıktı. Sakin oynayalım, alalım abi. Hızlı attım pası. Ribery. Orta geldi. Gomez. Top ortada kaldı, yine vuramadık. İyiyiz. İkinci yarı daha iyi olacağız umarım. Penaltılara kalmayacak mücadele. Sürekli Eto'o'nun attığı son dakika golünü gösteriyor. Biraz can sıkıcı olmaya başladı bu durum. Moralimiz bozuluyor. Psikolojik baskı hissediyoruz ve açıkçası biraz geri düştük şu an. Schweinsteiger, Mario Gomez attı Ribery'e. Attı Gomez. Aha, el verdi. El mi verdi? Form yaptım. Ha, el verdi. Evet, Ribery 23 metreden yine topun başında. Ribery'den bir şut geldi. Ribery bu sefer üst ağlarda kaldı. Yine bir Inter taraftarları korku içerisinde olması gerekiyor. Ribery yine etkili vurdu. Top çok köşeye gitmese de üst ağlarda kaldı. Bir daha olursa affetmem ama. Bu maçın penaltı gitmesini hiç istemiyorum. Kaybetmek de istemiyorum. Stankovic. Demichelis basıyor. Demichelis çok ileride kaldı. Zanetti attı pasını. Muntari kaybetti Lam. Hocam oynat. Klose attı Gomez. Gomez de hayal Casper gibi içinden geçmeye çalışıyor insanların. Ondan sonra topu kaybediyoruz tabii ki de klasik. Evet. Muntari. Zanetti. Robben basıyor. Muntari. Aldık topu Schweinsteiger'le. Attı Ribery. Şimdi attı Gomez. Attı Ribery'e. Ribery karşı karşıya. Ribery vurdu. 3 oldu. 3 oldu. Ribery çok güzel geldik. Çok güzel tek paslar. 116. dakika. Ribery topu ağlarla buluşturdu. 3-2'lik üstünlüğümüz söz konusu. Evet. Gerçekten bu maçı kazanmayı çok istedik. Penaltılara gitmesini istemedim. Penaltılarda iyi değilim. Eto'o. Hat-trick yaptırmayalım artık Eto'ya da. Van Bommel. Çok ileridesin. Kaptın mı? Kap oğlum. Dejan Stankovic. Cambiasso Samuel. Aldık topu. Van Bommel yine kaptırdı. Stankovic. Hocam bitmedi mi? Robben attı şimdi Miroslav Klose. Van Bommel orada attı Gomez'e. Gomez Van Bommel ikilisi. Attı bir daha Gomez'e. Gomez geçti mi? Taç. Hocam taç bitirebilirsin de. Bitirebilirsin de hocam. Schweinsteiger bir göğüs kontrolü geçti. Schweinsteiger çok güzel. Orta geldi. Gomez vuramadı. Hocam bitmedi mi?
Evet. FIFA 2010'da da başardık ve kaybettiğimiz kupayı 2024 yılında Bayern Münih Müzesi'ne ekliyoruz efendim. Ribery 2 gol, Eto'o 2 gol, bir de Klose'nin attığı golle maç skoru tayin oluyor ve 3-2'lik skorla Şampiyonlar Ligi kupasını müzemize götürüyoruz. Yine hala aynı golü gösterip duruyorlar. Yani biraz can sıkıcı bir durum. Evet, yedik son dakika ama burada da sanırım Julio Cesar kurtarmıştı bu topu Klose'nin şutunda. Hocam golümüzü görmek istiyorum. Ribery'nin güzel frikiği. Bu topun ikisi arasından geçmiş. Fakat bir tık daha dönse gol olmuş ama evet, Ribery maçın skorunu belirleyen gol. Yerden sert direkt dibine top ağlarla buluşur buluşmaz durmuş neredeyse. O kadar yavaş bir şut aslında ama top çok ölü noktaya gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Ribery sol ayak içi tam direkt dibinde top ağlarla buluşuyor ve 3-2'lik skorla maçı kazanıyoruz. Evet, bu şekilde bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için de keyifli ve güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda 2011 videosu olacak. Bundan ziyade aynı zamanda dün ve bugün OSM taktikleri yayınladım. Dün OSM 4-3 Mark Güncel, bugün de OSM oyuncu tavsiyeleri videoda yayınladım. Hemen yine kartlar kısmından videoya ulaşabilirsiniz. Nostalji serimiz devam edecek. Sizler de arkadaşlar oynamamış istediğiniz oyunlar varsa bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu arada 3200 abone çok azlık bir süre kaldı. Bizi desteklemek isterseniz eğer aşağıda yer alan abone ol tuşuna ücretsiz şekilde basarak bize desteklerinizi gösterebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.